Balıkçıları uyarmak lazım arkadaşlarımızı. Yani aslında bunların kendileri bu konularda bilgileri de var ama nedense zaman zaman işte iyi niyetli, iyilik yapacağım gibi görünüyor ama aslında kendini ve çevreye tehlikeli bir boyuta ulaşan şeye sebep olmuş oluyorlar. Şöyle diyeyim, işte sizlerin de malum bilgisi Ukrayna-Rusya savaşından dolayı Karadeniz bölgesinde İğneada ile Hopa arasında böyle zaman zaman küçük ufak tefek şeyler oluyor. Bu tekne bazında evet, geçen sene Akçakale'de, bu sene de işte Çarşıbaşı'nda Fener'de böyle bir olay vuku buldu. Yani burada arkadaşlarımıza sadece şunu diyeceğiz. Bu tip görünen, bulunan cisimlere, işte cihazlara diyelim yani, kesinlikle yanaşmaması lazım. Yani 112 var. Sahil güvenliğe haber vermeleri lazım. Yetkililere haber vermeleri lazım. Yani buldukları noktalarda mümkünse ellemeden, almadan, çekmeden getirmemeleri lazım diye düşünüyoruz. Çünkü hem kendilerinin can ve mal güvenliği açısından hem de başkalarının can ve mal güvenliği açısından kesinlikle buradan kendilerini uyaralım. Böyle görülen cisimleri kesinlikle 112'ye haber verip veyahut da bizlere haber verirse biz de yetkililere haber verip sonucu kötü olan bir şeye sebep olmadan güzel iyilikle, güzellikle bu işi çözüm noktasına kavuşturmaktır sıkıntımız yani. Kesinlikle temas etmemeleri lazım. Çünkü bu sonuçta bir savaş durumu. Bu patlamış mı patlamamış mı durumun ne olduğunu bilemiyoruz. Bunu ancak uzmanlar bilir zaten. İşte patlatıyorlar mecbur. Ha, patlatma olmaz diyen, patlamaz dediğimiz şeyler patlayabilir. Onun için hiç bu kadar riske girmeye gerek yok. Yetkililer, uzmanlar var. Bu işin uzmanları var. Gerek olmadan bizlere veyahut da dediğim gibi yetkililere de haber verirse biz de yardımcı oluruz. Kötü bir sonuca gitmeden, üzülmeden bu işi çözeriz yani diye düşünüyorum. Bu tip şeyler zaman zaman bu geçmişte de 40 yıl önce de işte mayının farklı şekillerde geliyordu. Bizim balıkçılar da buluyordu, alıyordu, hatta bağlıyordu, peşinde kablosu oluyordu. Yani kesinlikle bunlara şimdi artık sahil güvenliğin, polisin botu var, her şeyin botu var. Sadece yerinde zamanında koordinatlarını verirse bizler ve diğer arkadaşlar yardımcı oluruz.